Şimdi başlayalım. Tamam. Evet. üç numarayı çek. Bir dakika Mevlüt. Evet. üç numarayı oku.
İbrahim Canpolat.
üç numara İbrahim Canpolat. Onu bu tarafa koy. Abone da dur kardeşim, burayı gösterelim. Tamam.
Sen de
Ee, dört numarayı çek.
Mehmet Şahin.
Mehmet Şahin. İsmi de göster kardeş. Tamam. Altın beş numara.
Fatih Hayat.
Fatih Hayat. Dur bakalım Mevlütçüğüm. Tamam. altı numara.
Şükrü Bayram.
Çevir kardeş. Tamam. Şükrü Bayram. yedi numara.
Canpolat Bingöl.
yedi numara Canpolat Bingöl. Bunu da yazdım. Görmedim Mevlüt. Dur bir. Tamam.